Trafik sigortası ne zaman yapılır?
Sıfır araç mı alıyorsunuz, ikinci el araç mı alıyorsunuz sorusuna iki cevap vermek mümkün. Sıfır araba alıyorsanız beyanname ve proformanız oluştuktan sonra hemen yaptırmak zorundasınız. Çünkü aracınız işleme girmez. İkinci el bir araba satın alıyorsanız alanlarda bir panik havası oluşur. Yola çıkıyorum, hemen yaptırmam lazım. Ne olur hemen yapalım, en uygun yerden yapalım. Hani bunu normal karşılıyoruz çünkü bilmiyor sigortalı neyi aldığını. Trafik sigortası ikinci el bir araç alıyorsanız bir önceki sahibinin satın almış olduğu trafik sigortası iptal edilse bile size on beş gün süre verir. Bu on beş gün içerisinde trafik sigortanızı yaptırmak zorundasınız. on altıncı gün poliçe yaptırmaya kalktığınız anda artık gecikmeye girmişsinizdir. Cezalı bir şekilde poliçe yaptırırsınız.
Diyelim ki İstanbul'dan Adana'da bir araba beğendi. Adana'ya arabayı almaya gitti. Arabayı aldı, sürerek İstanbul'a gelirken bir kaza yaşadı.
Olabilir.
Sigorta kapsamına önceki sahibinden giriyor mu yoksa onu tamamen ödemek zorunda mı?
Şimdi buradan gittiniz Adana'ya, arabanızı aldınız. Ardından zaten noter satışına gittiğiniz zaman, noterde işlemleri tamamladığınız zaman noter satış tarihi itibari ile diğer tarafın poliçesini iptal etme hakkı doğuyor. Ve hemen o da gün esaslı bir hesaplaması var. Prim iadesi alabilmek için dönüp acentesine diyor ki ben arabamı sattım. Buyur arkadaşım, evrağım bu. Benim trafik sigortamı iptal et. Biz de poliçe iptal ediyoruz. Hiç kimse bakmıyordur eminim. on beş gün ileri tarihe atar sistem. on beş gün ileriye atıyor. Poliçe iptal oldu. Okey. Diğer taraf iadesini aldı. Siz yolda geliyorsunuz. Yolda tatsız bir kazaya karıştınız. Poliçeniz de yok. Hiç korkmayın. Önceki poliçe size teminat veriyor. Geçici bir süreliğine size teminat veriyor. Sizin o yaşadığınız hasar diğer önceki sahibini hiçbir şekilde de etkilemiyor. Çünkü elinizde bir noter satışı var. O saatten sonra artık arabanın trafik cezası bile nasıl sizin sorumluluğunuzdaysa artık o dakikadan sonraki süreçte yine sizin sorumluluğunuza, poliçe yaptırsanız da bir sonraki yenileme döneminde o hasar sizi yakalıyor.
Trafik sigortasının başka şirkete aktarımı yapılabilir mi?
Mebde'inden diye bir kelime var bizim literatürümüzde. Başlangıcından. Başlangıcından iptal edilebileceği bir zaman zarfındaysa iptal edilip değiştirilebilir. Lakin artık günü dolmuştur. Poliçeler öğlen on ikide başlar.
Bittiği günün saat on ikide, öğlen saat on iki sıfır sıfır itibariyle poliçe biter. O dakikaya kadar sigorta şirketinizi, sigorta aracınızı değiştirme hakkına sahipsiniz. Ve fakat bu zamanı atladınız. Daha sonrasında birisi çıktı dedi ki sizin beş liraya yaptırdığınız bir ürünü ben size üç liraya yaparım dedi. Değiştirme hakkınız yok. Öncesinde o iptal edilebilirlik süre içerisindeyseniz bunu yaptırabilirsiniz. Ha, yenileme zamanınız geldiğinde farklı farklı şirketlerden fiyat alıp bütçenize uygun olanından poliçenizi yaptırmanız gerek.
Trafik sigortasında basamaklar neyi ifade ediyor?
Basamaklar hasarınızı veyahut da hasarsızlığınızı diyeyim. Yani eğer hasarsız bir sigortalıysanız dördün üstündesiniz. Yani aslında basamak kademelerini biraz yurdum insanına burada detay vermek istiyorum. Ee, basamaklar bizde birden başlıyor mu? Evet, birden başlıyor. Ama şöyle düşünün, merdivenin en alt basamağı bir. Yani bizde bir çok hasarlısınız demek. Bizde orijin dört. Dördün üstündeyseniz, yani beş, altı ve yedinci kademelerdeyseniz hasarsızsınız. Dördün altındaysanız üç, iki, bir, bu da hasarlı olduğunuzu gösterir. Ne kadar çok hasar dosyası açarsanız, bakın kaç para ödediğinizin bir önemi yok hasara. Sigorta şirketi olaya frekans boyutuyla bakıyor. bir lira da ödese, bin lira da ödese, on bin lira da ödese sigorta şirketi diyor ki basamağı indiririm. Bir basamak inmeniz demek daha fazla prim ödemeniz demek, bir basamak yukarı çıkmanız demek daha ucuz satın alım yapmanız demek.
Kazadan kaynaklı aracım değer kaybetti. Bu durumda ne yapmam gerekiyor?
on dokuz Şubat'ta yayınlanan son bir resmi gazetedeki şeye göre on dokuz Şubat iki bin yirmi üç öncesinde pek çok değer kaybına konu olan dosyalar sigorta şirketleri nezdinde resmi bir şekilde ilerliyordu ve değer kaybınızı alabiliyordunuz. Ne gibi? İşte arabanızın değer kaybını alabilmek için kusursuz olmanız gerek. Veyahut da yüzde elli minimum kusur oranıyla da bu süreci yürütebilirsiniz. Aracınız bir milyon liralık bir araba. Şimdi sahibinden ya da diğer araba alım satım mecralara herkes giriyor. Aynı paraya hasarlı arabayı mı alırsınız, hasarsız arabayı mı? Herkes hasarsız arabayı alır. Hasarınızdan dolayı ne yapıyorsunuz? Arabanızın değerini düşürüyorsunuz. Herkes bir milyona satarken siz dokuz yüz elli bin liraya arabanızı satmak zorunda kalıyorsunuz. Burada sizin kaybınız elli bin lira değil. Sigorta şirketinin ve e, resmi gazetede yayınlanan pek çok evrağın ucunda şöyle bir şey var. Değer kaybı piyasadaki kayıp değildir. Değer kaybı aracınızın üzerine yapılan işlemlerin İşte kapı değişimidir, işte kaynaklanmıştır, punta atılmıştır. Mesela plastik aksamlar değer kaybına konu değildir. Aracınız on yaşın üzerindeyse değer kaybı ile ilgili çalışma farklı bir formülizasyonla yapılır. Bunları üst üste koyduğunuz zaman aracınızdaki gerçek değer kaybını, çünkü piyasa bir milyon lira istiyor diye bu arabaya bir milyon lira ödenecek diye bir kural yok. Pandemiden sonra şunu gördü otomotiv sektörü. İkinci el araç piyasası sıfır araç piyasasının üstüne çıkmıştı. Düşünün, sıfır araba satın almaya gidiyorsunuz beş yüz bin T L ama araba yok. Bundan kaynaklı ikinci el araç piyasasındaki arabalar daha fahiş fiyatlara satılmaya çalışıldı. Şimdi sigorta şirketi nezdinde böyle bir dosya açıldığında sizin arabanızın rayici piyasası altı yüz bin lira diye altı yüz bin lira üstünden işlem yapılmaz. Kasko değer listesi dediğimiz Türkiye Sigorta ve Reasürans Şirketler Birliği'nin yayınladığı bir listemiz var. Onun üzerinden aracınızın kilometresine varana kadar tek tek hesaplamaya tabidir. Ondan sonra gerçek değer kaybı ortaya çıkar. Değer kaybını da karşı tarafın, yani kusurlu olan tarafın trafik sigortasından talep edip alabilirsiniz.
Trafik sigortasında çekici hizmeti var mı ve limiti ne?
Bir dönem aslında sigorta şirketleri bunu veriyordu, ücretsiz veriyordu. Daha sonra gitgide sığ bir pazar zaten sigortacılık, özellikle ülkemizde. Gördüler ki zarar edilen bir teminat. Vermek zorundalar mı? Değiller. Sadece belli birkaç tane sigorta şirketi primi mukabilinde buna trafik veya asistans plus diye bir teminat ekliyor. Primini baştan ödüyorsunuz. İhtiyacınız anında aracınızın kazası veya arızası durumunda yılda bir veya iki defa bağlı size teminat veriyor.
Trafik sigortası servis seçeneği ve parça değişimi nasıl oluyor?
Karşı taraf siz, yani aracınız zarar görüyor, siz istiyorsunuz ki benim arabamı götüreyim yetkili serviste yaptırayım. Doktoru bile seçme hakkım var arkadaş. Sağlık Bakanlığı bu hakkı bana veriyor. Sigorta şirketi de size bu hakkı veriyor. Ancak diyor ki benim anlaşmalı olduğum servislerde ödeyeceğim rakamı geçerse ben üstünü ödemem. X sigorta şu serviste anlaşmalıyım. Arabanı al oraya götür, yaptır. Ben senin oradaki tüm masraflarını öderim. Ama yok, ben illa da şuraya gideceğim, illa da ben burada yaptıracağım dediğiniz zaman oradaki lüksün seçim farkını cebinizden ödemek zorunda kalıyorsunuz. Burada da bir detay daha işin içerisine giriyor. Kasko poliçem var benim. Yaptırdım arabama. Kaskoyu yaparken bile işte yetkili servisler, özel servisler seçme alanlarında en genişini seçmiştir sigortalı, istediği servise gider. Arabasını götürür, yaptırır. Ardından kasko poliçesi dönüp karşı tarafın trafik sigortasına rücu eder. Der ki benim sigortalıma ben bu kadar tazminat ödedim. Karşılığında bu kadar parayı senden istiyorum der. Onu da alır.
Trafik sigortam ve kaskom aracımla yurt dışına çıktığımda da geçerli olacak mı?
Trafik sigortası Türkiye Cumhuriyeti Karayolu Trafik Kanunu'na göre düzenlenen bir poliçe olduğu için bakın orada Türkiye Cumhuriyeti dediğiniz anda hudutların içerisinde olmanız lazım. Yurt dışına çıkıyorsanız, örnek veriyorum Avrupa'ya gideceksiniz aracınızla. Yeşil kart poliçesi satın almak zorundasınız.
Yani elliden fazla ülkenin tek bir poliçeye tabi olduğunu düşünün. Bunlar hep bir arada sanki tek bir karayolunda gidiyormuş gibi bir zemin üstünde hareket ediyor. Bir tane yeşil kart poliçesi satın alıyorsunuz, yola çıkıyorsunuz. Avrupa'nın herhangi bir yerinde kaza yaptığınız zaman o poliçe devreye giriyor. Biz de o ülkelerden bir tanesiyiz. Yani yurt dışından gelen bir araç da Türkiye'ye girmek istediği zaman diyoruz ki o zaman yeşil kart poliçeni göster. Global bir teminat sağlayıcı hasar anında yeşil kart poliçesi devreye giriyor. Kendi aracımla ilgili bir işlem yaptırmak istediğimde, yani kazaya karıştım, yurt dışında bir kazaya karıştım. Yeşil kart poliçem de vardı, tamam, ama yeşil kart da tıpkı trafik sigortası gibi karşı tarafa vereceğiniz hasarı öder. E benim arabam ne olacak? Yurt dışı teminatı almanız gerek. Aracınızın yurt dışında kalacağı süre kadar, örnek veriyorum bir Ocak otuz bir Ocak tarihleri arasında ben yurt dışında olacağım dediğinizde bunu sigortacınıza bildiriyorsunuz. O tarihler arasında yurt dışı teminatı satın alıyorsunuz. Hasar yaşadığınız zaman bu şu demek değil, ben arabayı işte İtalya'da kaza yaptım, İtalya'da arabamı yaptırmak istiyorum değil. Araç Türkiye'ye getirilecek. Türkiye'de anlaşmalı onarım noktalarından bir tanesinde işlem görecek. Bazı ülkelerde de şöyle bir durum var. Ee, örnek veriyorum Gürcistan'da. Mesela buradan Gürcistan'a gidin. Çok sıklıkla da gidilen bir ülke. Gürcistan sınır kapısına geldiğiniz zaman oradaki yerel yönetim diyor ki bir dakika, buraya girerken benim ülkemin sigorta şirketlerinden bir tanesinden trafik sigortası karşılığı olan sorumluluk poliçesi satın almak zorundasın. E ben yeşil kart yaptırdım. Hayır diyor, yeşil kart bende geçmiyor arkadaşım, kusura bakma diyor. Bu tip uygulamalarla da karşılaşabilirsiniz. O yüzden gideceğiniz ülkenin aracınızla gidiyorsanız karayolu kanun işletmeciliği nasılsa ona göre kendinizi hazırlamanız lazım.
Kasko yolda giderken patlayan lastiğin hasarını öder mi?
En sık karşılaştığım şeylerden bir tanesi. Şimdi e, yurdum insanına eskime, yıpranma, aşınma dediğiniz zaman bunu kabul etmiyor. Aracınız vardır şüphesiz. Yolda gidiyorsunuz. Lastiğin kontrolü sizin elinizde. Eski bir lastik mi? Veyahut da yıpranmış bir lastik mi kullanıyorsunuz? Hele bir de ikinci el bir araba almışsanız lastikleri kontrol eden çok azdır. Amiyane bir tabirle kabak dediğimiz bir niteliğe bürünmüşse artık o lastiğin patlamama imkanı yok. Bazı şirketler teminat veriyor. Mesela lastiğinizi değiştirmek için asistans çağırabilirsiniz. Ama lastikten kaynaklı bir hasar ise bu ciddi sıkıntı demektir. Hasar sonucunda lastiğiniz patlamışsa sorun yaşamazsınız. O yüzden satın alırken sigortasızmışçasına bir satın alma yapmanız lazım. Yani kendi önleminizi önce kendiniz almanız lazım.
Kasko poliçemde orijinal yedek parça garantisinin bulunmasını istiyorum. Bu olabiliyor mu?
Olur. Ama bu da tabii aracınıza da bağlı.
Yani bugün on yaş üstü araçlarda veyahut da işte klasik arabalarda piyasada çok nadir bulunan arabalardan bir tanesine sahipseniz takdir edersiniz ki bunu hele ki bir şu anki ekonomik konjektörde parça tedariği yurt dışından yapmak çok zor bu ülkede. Yani standart bir aracınız vardır. Kasko poliçenizde eskiden çok geniş bir yelpaze vardı. Her sigorta şirketi kendince ürünler ortaya çıkarıyordu. İşte markalı kaskolar, işte tüm servisler, her yetkili servisler gibi. Artık ürünler daha basit ve anlaşılabilir bir halde. Orijinal yedek parça istemek en doğal hakkınız. Bunu da kasko poliçenizden yaptırabilirsiniz. Bunu illa da yetkili servise götürüp yaptırmak zorunda da değilsiniz. Özel servise götürürsünüz. Bugün özel servisler de orijinal yedek parça tedariği yapıyor. Hatta bazılarında değil mi artık çoğu sigorta şirketi parça tedariğini kendisi yapıyor. Diyor ki ben parçayı sana göndereceğim. Parçayı ben alacağım, daha ucuza mal edeceğim. Parçayı ben alıp size göndereceğim. Siz aracın üzerine gerekli işlemleri yaparak takın diyor. Bu hasar yönetimi açısından daha iyi. Yani istediğiniz gibi orijinal parçayı takıp kullanabilirsiniz. Ancak o parça daha öncesinde değişmişse, kaza yaptığınız aracınızın o parçası daha öncesinde değişmişse ve o değişen parçanın orijinal olmadığı tespit edilmişse veyahut da arabanın piyasadan çekme gibi bir durumu olmuşsa, araç ağır hasara uğramış veya pert olmuşsa, o zaman sigorta şirketi diyor ki ya bir dakika, senin araban zaten öncesinde pertti, piyasadan çekilmişti. Ben bu arabaya orijinal parça vermek zorunda değilim. Veya araç üzerindeki takılan parçanın yerine sökülen parça orijinal değilse orijinal parça vermek zorunda değil. Neden? Sigorta şirketi sizi en başta da söylediğim sebepsiz zenginleştirmez. Hasar önceki halinize götürür. Zaten orijinal değildi parçanız. Bu yüzden orijinal parça isteyemezsiniz. Bunların hepsi poliçelerin içinde on sekiz yirmi sayfada böyle karınca duası gibi yazıyordu ama artık devlet ona da müdahale etti ama hala okuyan yok. Minimum on iki puntalık yazılarla yazıyoruz. Halen daha bu konuda ciddi sorunlar yaşıyoruz.
Kaskoda araç hurdaya çıkarsa kalan prim iade edilir mi?
Edilmez. Yani artık risk tamamı gerçekleşmiş. Şöyle düşünün, aracınız beş yüz bin T L, kasko poliçesi satın aldınız. Satın aldığınız kasko günlük hesaplama yapar. Arabanın bugün başına bir şey gelirse diye yaptırdığınız bir poliçe artık arabanın başına gelebilecek en kötü senaryo gelmiştir. Araç pert olmuştur, piyasadan çekilecektir ya da artık araba sizin olmayacak. Sigorta şirketi sizin adınıza ya da size hasarı ödeyeceği için hasarı ödedikten sonra artık işin şekli değişir. Araç sahibi sigorta şirketidir. Poliçe tam teminatta çalışmıştır. İptal etseniz bile İadesi çıkmayacak.
Kaskonun bozulması ne demek?
Kazada kusurlu musunuz, kusursuz musunuz? Bugün kaza yapıyorsunuz. Herkes diyor ki ben kusursuzum. Evet, herkes kusursuz kendi penceresinde. Eksperler bu yüzden var. Eksper atanır, dosya incelenir, tahkime kadar giden bir süreç bekliyor o esnada sigortalıları. Dosya sonuçlanır, artık kusurlar paylaştırılır. Ya direkt kusurlusunuzdur ya dolaylı olarak belli bir oranda kusurlusunuzdur gibi. Ardından poliçeler devreye girer hasarların ödenmesi için. Hasar esnasında kusurluysanız ve bu kusurdan kaynaklı gerek trafik sigortanız gerek kasko poliçeniz tazminat ödemeleri yapmışsa halk dilinde artık poliçeniz delinmiştir. Yani hasarsızlığınızı kaybetmeye başladığınızın göstergesidir. Kusursuzsanız eğer hasar esnasında kasko poliçeniz sizin ödemenizi, hasarınızın ödemesini yapar. Gider karşı tarafa rücu eder. Der ki ben sigortalım için yüz bin lira ödeme yaptım. Bana yüz bin lirayı geri öde. O esnada kasko poliçeniz delinmez. Hasarsızlığınızı korursunuz. Yani sözün özü, hasarsızlığınızı bozdurduğunuz sürece poliçeniz delinmiş demek.
Hangi durumlarda hasarsızlık indirim hakkım bozulmaz?
Bunlar aslında biraz da e, sigorta şirketlerinin birbirinden ayrıştığı noktalar. İşte e, yine firma adı vermeden devam etmeye çalışacağım. İşte mini onarım hizmeti satın alabilirsiniz. Poliçelerin hemen hemen hepsinde mini onarım teminatı var. Mesela bu hasarsızlığı bozmuyor. Çünkü üç santim çapında çizik, işte beş santim çapında göçük. Yani ufak tefek işlemler olduğu için sigorta şirketleri sigortalı mutlu olsun diye bunu yapıyor. Bu da tramer dediğimiz ortak kullanım alanına hasar olarak işlenmiyor. Müşteriye jest ödemesi gibi bir şey. Veyahut da cam değişimi. Bakın çok gariptir. Ön camınız rezistanslı veya arka camınız rezistanslı patlasın, sigorta şirketi, ki bazı sigorta şirketleri orijinal camda veriyor teminatınıza bağlı olarak. Bunu ödüyor ve sizin hasarsızlığınızı etkilemiyor. Binlerce lira. Ama yan dikiz aynalarınız kırılsın, gidip yaptırın, hasarsızlığınızı bozuyor. Çünkü onlar cam değil. Onlar elektronik bir mekanizma, işte o aynalar artık rezistanslı vesaire. Hani bunlar aracın gövdesine sabitlendikleri için araç üzerindeki bir şey. Ama camı söküp götürebilirsiniz. Fitillerinden çıkarırsınız, camdan kurtulabilirsiniz. Asistans hizmeti hasarsızlığınızı bozmaz. Yani illa kaza yapmanıza gerek yok. Arıza durumunda da çekici hizmetini kullanabilirsiniz. Veya kontağı açık unutmuşsunuzdur. Radyonuzu açık unuttunuz. Sabaha kadar, özellikle kış aylarında akü daha da bir hızlı bitiyor.
Aradınız, geldiler, akü takviyesi yaptılar, aracınızı çalıştırdılar. Mesela bunlar e, hasarsızlığınızı bozmaz. Ama kaza yaptınız, o dakikadan sonra dosya açılmışsa eğer hasarsızlık tehlikeye girmiş demektir.
Hasarım olduğunda aracımı hangi servise götürmeliyim?
Hangi servise götürmelisiniz? Bu tamamen sigortalının kendi isteği ve aldığı teminat. Öncelikle aldığı teminat, ardından da kendi isteği. Mesela benim evimin yakında, çok yakınımda hatta bir yetkili servis var. Mesela ben oraya götürmüyorum. Yine yetkili servise götürüyorum, farklı bir yere götürüyorum. Yani servis seçme hakkı alınmış teminatlarda sigortalının kendi elindedir. Özele de götürebilir, yetkili bir servise de götürebilir. İstediği noktada arabasının onarımını yaptırtabilir.
Kaskoda aracımın onarımı için sigorta şirketinin anlaşmalı olmadığı bir servise gidebilir miyim?
Gidebilirsiniz. Burada az önceki cümlede de söyledim. Yani istediğiniz noktaya gidebilirsiniz. Ancak sigorta şirketi olaya şöyle bakar. Neden? Yani benim onlarca hatta yüzlerce anlaşmalı servisim varken neden? Ha, gitmek istiyorsunuzdur. Buyurun gidin. Benim ödeyeceğim rakam piyasa araştırmasını yapıyor o esnada. Çünkü dosyayı anlaşmalı olduğu bir yerde ödemekle dışarıda birisine ödemek durumunda sigorta şirketi olaya şöyle bakıyor. Acaba bana nereden ne kadar fazla bir şey gelecek? İşte o kapıyı direkt şöyle kapatıyor. Tamam, sen orada yaptır. İstediğin gibi yaptır. Ama benim oraya ödeyeceğim para işte anlaşmalı olduğum şu servise ödeyeceğim paranın üstünde olmayacak. O yüzden kendisini de koruması gerekiyor. Yani olabildiğince anlaşmalı yerlere gidilmesini tavsiye ederim. Ha, küçük şehirlerde veya yazlık bölgelerde çok da fazla anlaşmalı nokta yok. Bu sefer de ne yapıyor? İşte diyor ki ben bu kadar ödeyeceğim. Eksper orayı arıyor. Ya da sigorta şirketindeki dosya sorumlusu diyor ki abi bak burada bu kadar bir meblağ veriyorsun. Aynı işi başka bir yerde şu kadara da yaptırabilirim deyip yani bir pazarlık masasına oturuyorlar ama tabii sigortalı bunu bilmiyor.
Kasko poliçemde cam değişimi için orijinal cam garantisi istiyorum. Bu mümkün mü?
Mümkün. Aslında istemekten ziyade bazı sigorta şirketleri direkt veriyor. Poliçenizle beraber, hatta az önce de söyledim, hasarsızlığınızı da etkilemiyor. Camınız çatladı, patladı ya da bir şey oldu, saksı düştü veya yolda giderken bir taş sekti, gidip değiştirebilirsiniz. Ha, bu şu demek değil, benim işte kaskom var ben hemen giderim istediğim yetkili servise yaptırırım değil. Poliçenizi açın, cam servislerine anlaşmalı olunan servislere gitme zorunluluğunuz yoksa evet orijinal alabilirsiniz, yetkili servise taktırabilirsiniz. Ve fakat poliçenizde orijinal cam değil de sigorta şirketinin anlaşmalı olduğu cam servisinde onarım görecek notu varsa o zaman sigorta şirketinin anlaşmalı olduğu cam servislerine gitmeniz gerekiyor. Orijinal cam değil de işte başkaca bir ürün. Hayır, onlar da garantili cam takıyorlar. Ama diyorlar ki tekrar gene aynı bir sorun ya da bir sıkıntı olursa garanti için bize gelmeniz gerekiyor. Yani genel ya da global bir garantiden ziyade biraz daha e, dar kapsamlı bir garanti verebiliyor onlar da.
İhtiyari mali mesuliyet teminatı ne demek?
Yakın zamana kadar bu teminatı hiç kimse önemsemiyordu. Ne zaman ki piyasadaki araçların bedelleri aldı başını gitti, o dakikadan sonra bu teminatın gerçekten önemi anlaşıldı. Şimdi trafik sigortası karşı tarafa vereceğiniz hasarı ödüyor. Ama bir limitle ödüyor. Örnek veriyorum yüz bin lira limitiniz var. Bugün İstanbul trafiğinde ortalama gezen araçların rayici altı yüz yedi yüz bin T L. Biraz lüks bir arabaya arkadan çarptığınızı düşünün. En ufak bir stopları, farları veya tamponu yüz bin liranın üstünde. E trafik sigortasındaki limit bitti. Ne yapacağım? Kasko poliçenizdeki ihtiyari mali mesuliyet teminatı devreye giriyor. Diyor ki panik yapma, ben bunu öderim. Biz o teminatları işte sigortalılara ısrarla diyoruz ki ya olabildiğince yüksek alın. Çünkü hasarda karşı tarafın ne olacağını bilmiyorsunuz. Yani kaskoda kendi aracım teminatta, bir de trafiğin limitinin bittiği ve yetmediği yerde devreye girecek bir ihtiyari mali mesuliyet teminatı var. Bunun hatta manevi tazminatlı olarak da alabilirsin. Hukuki boyuta gittiği zaman ciddi tazminatlar gelebiliyor. Yani ben şöyle bir dosya gördüm. Kazadan sonra ben arabaya binemiyorum diyor adam. Yani binemiyor. Ee, ben diyor manevi olarak diyor artık diyor kendimi diyor kötü hissediyorum diyor. Bundan dolayı sizden diyor beş yüz bin lira para istiyorum diyor. Artık avukatla nasıl bir görüşmeler oldu bilemiyoruz. Bu bile ihtiyari mali mesuliyet teminatı içerisinden talep edilebilir.
Alkollü kazada kasko hasarı karşılar mı?
Karşılamaz. Zaten karşılamasın da. Çoğu sigortalamada bunu net bir şekilde söylerim. Alkollü haricinde kazada vesairede ağır kusurlar dışında işte uyuşturucu madde etkisinde olabilir, farklı bir takım şeyler de kullanmış olabilir. Sigorta şirketi hasar ödememek adına hareket etmez. Ama alkollüsünüz. Yani artık göz göre göre kazanın kaynağısınız. Olaya şu gözle bakmayın lütfen. İşte düğün vardı dün akşam. Çok eğlendik. İki kadeh içtik. Yattım kalktım sabah hiçbir şeyim yoktu. Kaza yaptınız. Polis geçmiş olsundan sonra size direkt alkol metreyi üfletiyor. Üflediniz, geçmiş olsun. Promil elli promilin üstündeyse ki ticarilerde bu sıfır olmak zorunda. Geçmiş olsun, ödemez. Ama pandemide şöyle bir şey yaşadık. Pandemiden sonra hayatımıza dezenfektan, kolonya muazzam bir giriş sağladı. Şimdi herkesin arabasında halen daha eminim ki o dönemden kalan böyle bir dezenfektanlar, işte kolonyalar vesaireler var. Ne yapıyoruz? Alıyoruz, çekiyoruz, ellerimizi ovalıyoruz. Hatta kolonyaysa biraz da ağzımıza yüzümüze de sürüyoruz.
Onu nefesle aldık içeri. Kaza yapın, alkol metre üfleyin, en az kırk kırk beş promil alkollüsünüz. Bunu kan testiyle de ispat edebilirsiniz. Hava yoluyla aldığınız bu alkolü kanda bulunmayacağı için kendinizi arındırabilirsiniz. Ama alkollüyken kaza yaptınız ve kanda da bu tespit edildi. Geçmiş olsun, sigorta şirketiniz size ödeme yapmak zorunda değil.
Nasıl daha düşük primli kasko alabilirim?
Ürünler her geçen gün daha çok artık tüketicinin ilgisini çekebilmek adına hani X sigorta şirketi diyor ki kullandığın gün kadarını bana öde. Y sigorta şirketi diyor ki işte sürücü indirimi vereyim. Bir başkası diyor ki meslek indirimi vereyim. Hani artık neredeyse her meslek grubuna, anonim şirket çalışanıysanız ya da limite şirket çalışanı bile olsanız indirimler veriliyor. Ama bunları bir kenara alın. Öncesinde hasarsız bir yıl geçirirseniz sigorta şirketleri sizin peşinizden geliyor zaten. Yani ilave bir takım indirimler alabiliyor musunuz? İşte meslek grubunuzdan alabilirsiniz. E, acenteden bir bonus alabilirsiniz. Ama öncelik hasarsız bir yıl geçirmenizle alakalı. Hasar yaşamışsanız biz o seçenekleri de veremiyoruz. Mesela hasarlı birisine biraz şey oluyor, vurun abalıya gibi bir şey oluyor. Hasarlı birisine indirim vermenize müsaade etmiyor sistem. Hasarsız olan bütün indirimleri şey gibi Mario misali yoldaki bütün bonusları topluyor. İşte meslek indirimi alıyor, bonus indirimi alıyor, ilave indirimi alıyor. Yani seçme hakkı hasarsızın elinde. O yüzden hasarsız bir süreç en temiz. Ama tabii bu şu demek değil. Hasar yaptım dosya açmayayım mı? Yapacak bir şey yok. Hasar yaptıysanız zaten sigortayı da bunun için yaptırdınız. Ama hasarsız olması tercihimiz.
Yedek anahtarımı kaybettim. Yenisini kaskomdan çıkartabiliyor muyum?
Bu konu iyi niyete o kadar açık ki ve suistimaline de bir o kadar da açık bir konu. İkinci el araba satın alırken yedek anahtarını isteyen çok az insan var. Yeni arabalarda da öyle bizim eskiden kullandığımız arabalardaki gibi bir anahtar sistemi yok. Çok pahalı. İşte anahtarın yeniden yapılması, belki de immobilizer sisteminin değiştirilmesi öyle ufak tefek bir maliyet gibi görünse de alt üstü bir anahtar diyorsunuz. İşte o bir anahtarın arabaya uyarlanması ciddi maliyet. Sigorta şirketleri veriyor. Diyor ki tamam, ufak bir limitte veririm. Aslında iyi, sizin adınıza da iyi bir şey yapıyor. Diyor ki yani iki anahtarı birden değiştirmeniz gerekiyor. Veyahut da aracınız pert olduğunda sigorta şirketleri sizden hem asıl anahtarı istiyor hem yedek anahtarı istiyor arabanın. Yani ne yapacak pert olan arabanın? Orada emin olmak istiyor. Yani arabanın iki anahtarının da birden sigortalı olduğunu bilmek istiyor. Bu normal bir sürecin dışı ama sıfır aldınız, anahtarınızı yolda giderken hepimizin başına geliyor. Benim de başıma geldi. Cebinizden çıkarırken hop hop mazgalların içine gidiveriyor. Açarsınız dosyanızı, arabanızı ararsınız, asistans gelir. Çünkü anahtar üstünüzde olmadığı için artık arabayı çalıştıramıyorsunuz. Götürürsünüz servise. Servis kapılarınızı açar.
Size yeni bir anahtar takımı ve yeni bir immobilizer set. Bu normal ama arabanın tek anahtarını kaybettim, dur ben gideyim onu alayım, tekrardan çıkarayım dediğiniz zaman o da limitli. Hasarsızlığınızı da bozuyor.